Dönüşüm geometrisi 2. Bu videomuzda bir soru üzerinden dönüşüm geometrisi konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde verilen y eşittir 2x eksi 1 doğrusunun OX ekseni doğrultusunda bir birim sağa ötelenmesiyle elde edilen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bir doğrunun x ekseni doğrultusunda bir birim sağa ötelenmesiyle elde edilecek doğru şu şekilde bulunur. X yerine x eksi 1 yazılır. Eğer ki sola bir birim ötelemek isteseydik x yerine x artı 1 yazacaktık. Yukarı ötelemek isteseydik y yerine y eksi 1 yazacaktık. Aşağı ötelemek isteseydik y yerine y artı 1 yazacaktık. Tabii ki hepsi için bir birim olarak söyledim onları. Şimdi x yerine x eksi 1 yazacak olursak ötelenmiş doğruyu buluruz. 2 çarpı x eksi 1 eksi 1. Buradan sorunun cevabı 2x eksi 2, bir de eksi 1 burada var. 2x eksi 3 olarak bulunmuş olur. Bu birinci yapılış yolu. Bu kafasında oturmayan, bunu algılamakta zorlananlarımız olabiliyor. Bunların kullanabileceği bir yöntemimiz de var. Bu doğrunun üzerinde herhangi iki tane noktayı belirleriz. Bu iki noktayı öteleriz. O iki noktadan tekrar doğrunun denklemini yazarız ve ötelenmiş hale ulaşırız. Bunun üzerinde herhangi iki nokta belirleyelim. X'e 0 verirsek y eksi 1 çıkar. Bu doğrunun üzerindeki noktalardan birisi mesela 0'a eksi 1'dir. Bir başka noktaya gelelim. X'e 1 verelim. Y bu durumda 1 çıkar. Diğer bir nokta 1'e 1'dir. Bu iki noktayı da bir birim sağa öteleyecek olursak ikisinin de x koordinatı birer artar. Burası 1'e eksi 1 olur. Burası 2'ye 1 olur. Şimdi bu iki doğrudan bu iki nokta yeni doğrumuzun üzerinde, yani bunun ötelenmiş versiyonun üzerinde. Bu ikisinden eğimi yazarız, doğrunun eğimini. Y'ler farkı 1 eksi eksi 1'den 2, 2 eksi 1'den 1. Yeni doğrumuzun eğimi 2. Bu noktalardan birini alarak da doğrunun denklemini yazarız. Bunu alıp yazalım. Y eksi y koordinatı eğim çarpı x eksi x koordinatı. Y eksi 1 eşittir 2x eksi 4. Buradan da y eşittir 2x eksi 3 olarak gelmiş olur. Tabii ki bu oldukça uzun. Bir doğruyu veya herhangi bir fonksiyonu x ekseni doğrultusunda bir birim sağa öteleyeceksek x yerine x eksi 1. 2 birim sağa öteleyeceksek x yerine x eksi 2. Sola öteleyeceksek x yerine x artı 1. Yukarı öteleyeceksek y yerine y eksi 1. Aşağı öteleyeceksek y yerine y artı 1 yazılır. Pratik yolumuz budur. Uzun yolumuzu da burada gördük. Doğrunun üzerinde iki tane nokta belirledik. O noktaları öteledik. O noktalardan ötelenmiş doğrunun denklemine ulaştık. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.